Eurofighter Konsorsiyumu, BAE Systems ile Striker II Kaska Monteli Ekranı'nı geliştirmek için 133 milyon Sterlin değerinde yeni bir sözleşme imzaladı. Sözleşme, Almanya, İtalya, İspanya ve Birleşik Krallık'tan oluşan konsorsiyumun, BAE Systems'in kaskın yeteneklerini artırmasına ve uçuş testlerine başlamasına olanak tanıyacak. BAE Systems, daha önce Striker II HMD geliştirilmesi için 40 milyon Sterlin değerinde bir sözleşme almıştı. Bu yeni sözleşmenin, şirketin İngiltere'deki Warton, Lancashire'daki savaş havacılığı tesisi ve Roychester, Kent'teki elektronik sistemler tesisinde 200'den fazla istihdam oluşturması bekleniyor. BAE Systems Air'in